Masal, Alya ve Kaplumbağası Minnoş. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir köyde, doğayı çok seven küçük bir kız yaşarmış. Adı Alya'ymış. Alya her sabah güne kuş sesleriyle uyanır, çiçekleri sulamadan kahvaltısını bile yapmazmış. Hayvanları çok severmiş ama en çok da kaplumbağalara hayranmış. Bir gün Alya, ormanda gezerken bir taşın yanında küçük, yuvarlak bir şey fark etmiş. Yaklaşıp dikkatlice bakınca bunun yavaşça hareket eden minik bir kaplumbağa olduğunu görmüş. Kabukları yosun yeşili, gözleri boncuk gibi parlakmış. "Merhaba küçük dostum," demiş Alya. "Seni buraya kim bıraktı böyle?" Kaplumbağa başını uzatmış, sanki ben yalnız değilim, doğadayım, der gibi bakmış. Alya ona zarar vermemek için kollarını açmamış, sadece oturmuş ve onu seyretmiş. Bir süre sonra kaplumbağa usulca Alya'nın yanına gelmiş. Alya bu minik dostuna Minnoş adını vermiş. Ertesi gün Alya, annesinden izin alarak Minnoş'u bahçede ona özel bir alan yapıp orada beslemeye başlamış. Her gün marul, salatalık ve havuç getiriyormuş. Minnoş yavaş yavaş Alya'ya alışmış. Artık Alya'nın sesini duyunca kabuğundan hemen çıkıyor, küçük ayaklarıyla yürüyüp onun yanına geliyormuş. Günler geçtikçe Alya, Minnoş sayesinde sabırlı olmayı öğrenmiş. Çünkü Minnoş çok yavaş hareket ediyormuş. Başta Alya sabırsızlanıyormuş, "Hadi Minnoş, biraz hızlı ol," diyormuş. Ama sonra anlamış ki her canlı kendi hızında yaşar, önemli olan sevgiyle ve saygıyla yaklaşmakmış. Bir gün okulda öğretmenleri, doğadaki canlıların yaşam alanlarını korumalıyız, demiş. Alya hemen söz almış, "Benim bir kaplumbağam var. Bahçede ona özel bir yuva yaptım. Ona zarar vermeden, özgürce yaşaması için alan bıraktım." Öğretmeni gülümsemiş, "Harika bir davranış bu, Alya. Herkes senin gibi duyarlı olmalı." Alya o günden sonra sınıf arkadaşlarına da hayvan sevgisini anlatmaya başlamış. Hatta bir gün sınıfta hayvanlara yardım günü düzenlemişler. Herkes evlerinden artan sebzeleri, eski kutuları getirip kuşlara yuva, kedilere kulübe yapmış. Minnoş ise artık sadece Alya'nın değil, tüm mahallenin tanıdığı bir kaplumbağa olmuş. Onu gören herkes, "İşte doğa dostu Minnoş," dermiş. Alya zamanla doğa ve hayvanlar hakkında kitaplar okumuş, çevresindekilere öğretmeye başlamış. Minnoş sayesinde sabrı, sevgiyi ve sorumluluğu öğrenmiş. Ve her akşam Minnoş'la birlikte bahçeye çıkar, yıldızları seyreder, usulca şöyle dermiş, doğanın en güzel hediyesi, onunla uyum içinde yaşamaktır. Şifalı bitki. Masalın öğretici mesajı, her canlıya saygı duymalıyız.
Hayvanlar bizlerin oyuncağı değil, dostudur. Sabırlı olmak önemlidir, herkesin hızına ve doğasına saygı duymalıyız. Doğayı korumak, küçük yaşta başlar.